Dönüşüm Kanunu yürürlüğe girdi. Kentsel dönüşümde beklediğimiz şey, herkesin beklediği şey maddi destekti, mali destekti. Kriz vardı. İnsanlar riskli, tehlikeli yapılarında oturmakta kaygılanıyorlar. Güven duymuyorlar. Dolayısıyla kentsel dönüşüm için bu mali desteği bekliyorduk. Özellikle önerdiğimiz sıfır faizli finansmanı tüm yurtta bekliyorduk. Neredeyse bir yıldır bekledik ama yasa yürürlüğe girdi. Yürürlüğe giren yasa maalesef kentsel dönüşüm sorununu çözen, yaşam hakkı tehlikesini ortadan kaldıran, güvenli yapılar ve güvenli bir kent ve gelecek inşasına, hızlı bir şekilde inşasına maalesef olanak sağlayacak bir yöntem, bir mevzuat, bir kanun değil. Hatta içerisinde tehlikeler barındırıyor. Mülkiyet hakkının ihlali niteliğinde maddeler var maalesef. Diliyorum hiçbir vatandaşımızın mülkiyet hakkı ihlal edilmez. Evinden, ocağından mahrum kalmaz, evi elinden alınmaz. Çünkü kentsel dönüşümde bu örnekleri yaşadık. İşte Avcılar modeli insanların barınma hakkını koruyan, barışı, huzuru, güvenliği sağlayan ve uzlaşmayı öngören, uzlaşmayla birlikte huzuru ve güvenliği ortaya çıkaran bir model. İşte bunun için Avcılar modeli var. İşte bunun için Avcılar modeliyle binlerce yapıyı dönüştürmek mümkün oldu. Zorla, insanların malını, mülkünü elinden alma tehdidiyle sorun çözülmez. İşte bu nedenle de daha fazla hukuka ve daha fazla anayasaya ihtiyacımız var. Çünkü hukuk antidemokratik yasalarla aynı şey değil. Hukuk güvenlik demek. Hukuk demokrasi ve insan haklarını koruyan, hakkı hukuku koruyan hükümler demek. Hukuk eşittir kanun değil. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.